Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine ML oynuyorum. Yanımda Yusuf var ama yani oyun olarak oyunda bana katılmıyor. Sadece yanımda yani normalde. Merhaba de Yusuf.
Merhaba.
Evet, LGS'den çıktım, eve geldim, biraz oynadım. Şimdi de videoya başlıyorum. Klasik gireceğim bu kez çünkü maalesef Roblox hesabıma giremediğim için onu sildim, yer açıldı. O yüzden klasik gireceğim. Herhalde videoya yer yeter. Ya burada iki tık gözüküyor. Ama şeyde yeşil MS 10 MS falan gösteriyor. Anlayamadım tam. Ha, bu arada Yu Zhong istemişsiniz. Şanslı gününüz, Yu Zhong beleş oldu. Yani Yu Zhong ücretsizmiş bugün, onu oynayacağım. Tabi hemen piklemezlerse. Konuşamadım. Piklemezlerse. Heh. Tamam. Birisi ses açmış da. Ses mes açmam ben. Onun sesi geliyor mu? Vallahi emin olamıyorum. Öbür türlü de benim sesim duyulmuyor. Videoyu da genelde zamanım olmadığı için kontrol etmeden atıyorum. Sonra sıkıntı olmasın. Dolaşım mı? Oğlum bir karar ve dolaşım giden Selena mı olur ya? Ani hasar seti, okey. Hatırlamıyorum setleri falan. O yüzden düz giriyor. Ben şu yüklenme aşamasına durdurayım da. Girince haber ver. Girince açarım. Oo, ustalık açmış. Aslında bizim takımda bayağı iyi. Neyse, yüklensinler, geri açacağım videoyu. Neyse, maç devam ediyor. Daha doğrusu başlıyor. Hoş bulduk.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Ne alaka burada Layla?
İlk kan.
Oğlum kötü bir başlangıç oldu da Layla beklemiyordum ben. Guinevere bekliyordum. Layla'nın XP'de ne işi var? Şu an beni bayağı şaşırttı. Layla XP ne alaka yani? Bilerek mi gitti ki yani? Bilerek gitti herhalde buraya da. Harbiden çözemedim.
Harbiden Layla'nın ne işi var XP'de ya?
Takım arkadaşın katledildi. Toplan.
Neyse dürtebilirim artık. Oo, orada iki kişi.
Yapma.
Boş yapma. O base gelmiş.
Fedya Vadisi'ndeki tek gerçek tehlikedir. Adalet, zayıfların uydurduğu bir kelimedir.
Güzel. Böyle böyle kesebilirim bunu, onu fark ettim. Oğlum bu Layla fazla iyi oynuyor yalnız. Klasikte bu kadar iyi düşman beklemiyordum açıkçası.
Amacımdan istediğin kadar
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bu yengeçte mi ya?
Hayır, karşıma çıkarak kendini tehlikeye atan
Ay yanlışlıkla bastım.
Saldır.
Oğlum bu Layla hala beni mi kovalıyor? Manyak mısın sen?
Düşman katledildi.
Soruya bence evet cevabı verebiliriz ama.
Üzülme. Normal olandan
Oğlum bu Layla niye bu kadar vuruyor? Öl. Ölmedi ya. Oğlum bir tane Hanç Legion kılıcı almış. Bir de bot almış. Nasıl bu kadar vurabiliyor ya?
Vadisi'nin kapalı sınırlarının ardında bir gelecek görebilirim.
Neyse şöyle bir dolaşayım.
Yoksa sonuçlarına katlanacaksın.
Şuna gidiyorum burada değil mi aynı?
Zamanla tüm
Vallahi hiç girmem kule altına mule altına. Çok vuruyor.
doğru ya da yanlış yok.
Bu ne ya? Benim ona vurduğumun kaç katını bana vuruyor. Anlamadım. Layla bu kadar uzaktan da oynanamamalı yani.
Yakında yeni bir Dünya doğacak.
Harbi diyorum çözemedim ben bunun hasarını. Hile falan mı kullanıyor acaba? Yoksa normalde cidden Layla bu kadar güçlü mü?
Adalet, zayıfların uydurduğu bir
Yani Layla'nın gücünü bilmiyor da olabilirim. Ha Guinevere sonunda geldi be.
Tüm dünya önümde eğilecek.
Ha, aldık Allah'a şükür. Şunu bir basabilir miyim? Gücü basamadım ya. Çok sinir bozucu. Neyse yengeci almasaydım ya.
Yeni bir dünya doğacak. Acıyı hisset.
Gelir misin şuraya sağ. Maç 7 dakika. Ay, video 7 dakika ne ara oldu ya?
Bana karşı da olsa umurumda değil.
Ha şöyle.
Sadece
Ha şöyle. Tamam Yu Zhong geri geldi, okey. Bir an var ya maç boyunca şu Layla ile uğraşacağız sandım ya. İlk defa kule altına girdim. Noob Guinevere ile. Yine ne yazdın anlamadım ya. Ne alaka? Ya.
Kedya Vadisi'nin
Tak diye çaldı herif ya.
ardından bir gelecek göre. İnatçılık senin felaketin olacak bu ejder.
Tüm güçlerin bir vurması da biraz sinirimi bozuyor şuna da karşı.
Karşına çıkarak kara ejderin gücü adına.
Gelsene ki. Ya nereye ya, daha karpuz kesecektik. Öyle düşmanlarda 3 nişancı varmış. Ben yeni fark ettim. Oğlum siz nasıl manyaklarsınız lan? 3 nişancı ne ya? Bu arada biri dışında ikisinin de Türk olması. <laughs> Zaten tüm manyaklıkları Türk yapıyor. 3-3-1. 110 için kötü bir skor. Böyle, böyle olmaz. Şunu bir kesebilir miyim? Güzel.
Zaferle hatırlanacak.
Güzel, yine birisini aldılar. Bir baskın yemezsem sevineceğim de gerçi bunların büyücüsü var mıydı ya? Bunların büyücüsü yoktu değil mi lan? Guinevere savaşçı.
Takım arkadaşın katledildi.
Şu Grangere'yi yetişebilir miyim?
Takımın bir kule yıktı.
Ya kovaladım kovaladım, bu aldı ama yani böyle iş mi olur? Kovalayayım kovalayayım gelsin çalsın. Oh kebap. Hiç tutmam. Yuzong'da paslanmışım. Neyse.
Üzülme. Kaçınılmaz olandan kaçamazsın.
Gel.
Bir kule yıktı.
Ben canımı toplarım. Bana sıkıntı etmez. Eder o neydi öyle la? Kim vurduk, ne kadar vurdu? Neden geriye uçtum az önce? Ne alaka yani? Buradaydım, buraya uçtum. O nasıl oldu la? Birinizde alev atışı mı var? Yo. Guinevere'de var. Guinevere ile kapışmıyordum ki ben. Ne biçim iş bu ya? Reportlayın lütfen mi?
Takımın bir kule yıktı.
Niye la? Hile mi var? Varsa harbiden reportlayabilirim bu arada. Seni de mi? <laughs> Çok akıllı. Mantıklı soru yalnız.
Agam sizin takımı neden reportlayacağımızı söylersen. Anca
Kadar şüphe et. Her şey sona erdi.
<laughs> Oğlum bu ne biçim chat?
Zafer de hatırlanacak. Boş yapma. Ejderha sunağı Kedya Vadisi'ndeki tek gerçek. Tüm dünya karşı da olsa umurumda değil.
Bayağı vurdum ben onu. Kim vurdu la? Ha, şey vurdu. Bu ne la, bu yeni canlandırma. Değişti mi?
Yakında dünya doğacak.
Bilmiyorum onu. Oğlum bu Glow niye bu kadar vuruyor? Oo nasıl la? Uy. Depar atan Yuzong. Ha yok la, düz yürüyormuş. Videonun başlığını sıkıcı bir maç koyacağım. Çünkü gerçekten sıkıcıydı. Keşke zamanım olsa da bir daha denesem. Zamanım yok. Ya bunu atacağım ya hiç atmayacağım. Ömer kusura bakma, Yuzong'u beceremedim. Bana kızmazsan sevinirim. <laughs> Ama Yuzong'u oynayan sensin. Yuzong'lu oyu senden sorulur. Bana en fazla Terizla, Argus, Hayabusa. Geç Hayabusa'dan emin değilim de falan yani. O, şunu chat'i kapatırsak sevinirim. Tam videoyu bitireceğim, adam bir şey yapıyor. İş mi bu? Neyse. Bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İşte beğenmeyi, paylaşmayı, abone olup bildirimleri açmayı, bir de yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Ne? Beğenmeyi dedim ya. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.